Türkiye İstatistik Kurumu Konya Bölge Müdürlüğü'nün açıkladığı verilere göre 2020 yılında Konya'da evlenen çiftlerin sayısı bir önceki yıla göre %6.4 oranında azalarak 14.573'e düştü. Türkiye genelinde ise evlenen çiftlerin sayısı bir önceki yıla göre %10.1 oranında azalarak 487.270 oldu. 2020 yılında en fazla evlenme 85.763 çiftle İstanbul'da gerçekleşti. Konya 14.573 çiftle 7. sırada yer aldı. En az evlenme 351 çiftle Tunceli olarak kayıtlara geçti. Verilere göre 2020 yılında Konya'da boşanan çiftlerin sayısı bir önceki yıla göre %0.2 oranında artarak 3869'a yükseldi. Türkiye genelinde ise boşanan çiftlerin sayısı bir önceki yıla göre %13.8 azalarak 135.022'ye düştü. 2020 yılında en fazla boşanma 27.323 çiftle İstanbul'da gerçekleşti. Konya 3869 çiftle 8. sırada yer aldı. En az boşanma 35 çiftle Bayburt'ta gerçekleşti. İstatistiklere göre Türkiye'de ortalama evlenme yaşı erkeklerde 27.9, kadınlarda ise 25.1 olarak hesaplandı. Yabancı damatlarda ilk sırada Almanlar gelirken yabancı gelinlerde ise ilk sıra Suriyelilerin oldu.
Takdim etsin ha.
Beraber alın isterseniz.
Beraber alsınlar.
Boşanma sayısı aylara göre incelendiğinde 2020 yılının Nisan ve Mayıs aylarında pandemi dolayısıyla önemli bir azalma görüldü. Boşanma sayısı 2019 yılı Nisan ayında 14.496 iken %96.1 azalarak 2020 yılının aynı ayında 562 olurken, 2019 yılı Mayıs ayında 14.555 iken %96.2 azalarak 2020 yılının aynı ayında 548 oldu. Diğer taraftan boşanma sayısında 2020 yılının Temmuz ayında bir önceki yıla göre artış görüldü. Boşanma sayısı 2019 yılı Temmuz ayında 13.555 iken %69.9 artarak 2020 yılının aynı ayında 23.025 oldu. Diğer taraftan boşanma sayısının adli tatil nedeniyle 2019 ve 2020 yıllarının Ağustos aylarında azaldığı görüldü.